Warfarin kan sulandırıcı bir ilaçtır. Bu ilaç kapak operasyonu öyküsü olan, ritim problemi tanısıyla takip edilen ve pıhtı atma öyküsü olan hastaların kullandığı bir kan sulandırıcıdır. Warfarin ilaç tedavisi zor ve dikkat gerektiren bir tedavidir. İlacın sabit dozu olmayıp düzenli kan değerlerine bakılarak kanın sulanma derecesinin analiz edilmesi ve dozunun kişiye göre ayarlanması gereklidir. Kan değeri olarak İNR tahliline bakılır. Kliniğimizde warfarin kullanan hastalar İNR takip formu ile düzenli kontrolleri yapılır. Uzaktan ilçeden gelen hastalarımız İNR tahlillerini bize söyler. Biz de warfarin dozunu ayarlayarak onlara geri bildirimde bulunuruz. Bir sonraki kontrollerini de planlarız. Bir örnek form gösterelim. Hastanın İNR değerine göre günlük dozu ayarlanmış ve kontrol tarihi planlanmıştır. İNR takip programdaki amacımız zoru kolaylaştırmak, warfarin kullanan hastaları takipsiz bırakmamaktır. Çünkü İNR düzeyinin azalması pıhtı oluşma riskini arttırırken İNR düzeyinin artması kanama riskini arttırır. Warfarin tedavisinde en önemli durum dengenin sağlanmasıdır.